K2 TV'den herkese merhabalar. Bugün Muğla Menteşe'de entegre çimento tesisine karşı bir eylem gerçekleştirildi. Eylem Menteşe Belediyesi'nin önünde gerçekleştirildi. Çünkü bu tesise yönelik ruhsatı veren Menteşe Belediyesi'ydi. Bugün muçep Menteşe Sözcüsü Haluk Özsoy yayın konuğumuz. Hoş geldiniz Haluk Bey.
Merhabalar, hoş bulduk Sayın Tınay. Kolay gelsin, iyi yayınlar diliyorum.
İyi yayınlar diliyorum ben de. Şimdi buradaki mevzu tam olarak nedir? Neden Menteşe bölgesindeki yurttaşlar Menteşe Belediyesi önünde bir eylem gerçekleştirdiler?
Yani buradaki meselemiz şudur. Biz 41 gün önce bir söz aldık. Hatta 41 gün önce resmi sözü aldık. Daha öncesinde yaklaşık 2 ay kadar öncesinde Sayın Kılıçdaroğlu'yla Genel Merkeze, CHP Genel Merkezi'ne, pardon Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne grup toplantısına biz görüşmeye gittik. Bir otobüs köylü olarak gittik orada, Deştin köyünden arkadaşlarla. Kendisiyle görüştük, durumu izah ettik. Dedik ki bakın bu bir ölüm projesidir. Yani ya bu proje yaşayacak, hayatta kalacak ya biz hayatta kalacağız şeklinde kendisine ilettik. Kendisi de durumla çok ilgilendi. Hatta Kayseri'deydi yanlış hatırlamıyorsam bir çimento fabrikasının olduğunu ve o çimento fabrikasının ne kadar zararlı olduğunu, kendisinin de konuyu yakinen bildiğini ve bu ruhsatı, yani bu işi çözeceklerine, o daha böyle hani ruhsattan vesaireden çok hakim değildi o zaman sürece ama bu işi çözeceklerine söz verdi. Sonrasında bu işi çözmek için Ali Öztunç'u görevlendirdi. Ali Öztunç geldi, bizle beraber toplantı yaptık biz onunla.
Ali Öztunç bu arada doğa haklarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı. Aynı zamanda Kahramanmaraş Milletvekili.
Aynen, ekoloji ve doğadan sorumlu. Aynen öyle. CHP Genel Başkan Yardımcısı. Onu gönderdi Muğla'ya. Biz kendisiyle oturduk, şey yaptık, toplantı yaptık, durumumuzu izah ettik. Bu işin bir ölüm projesi, kıyım projesi olduğunu kendisine anlattık. Kendisi de bu toplantının sonunda bu işi amasız fakatsız ne olursa olsun çözeceklerine ve bu ruhsatı iptal edeceklerine dair bize söz verdi. 2 hafta süre istedi bizden.
Ne zaman gerçekleşti bu görüşme?
41 gün önce gerçekleşti.
41 gün önce.
Daha sonrasında bize söz verdi 2 hafta içinde çözüleceğine dair. Biz tabii ki CHP gibi köklü ve kurumsal bir partinin en üst iki makamdan, mevkiden verdiği sözü tutacağına inandık ve sessiz sedasız beklemeye başladık. Sonrasında 2 hafta geçti. Bu söze dair bir açıklama olmadı. Bu sözün tutulmasına dair bir adım olmadı. 2 hafta sonrasında Seyit Torun buraya ziyarete gelecekti. Yine CHP Genel Başkan Yardımcısı biliyorsunuz. Yerel yönetimlerden sorumlu kendisi.
Evet. Yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı.
Buraya Menteşe Belediyesi'ne ziyarete gelecekti. O gün de yine oraya gittik. Toplandık bütün köylüler ve ona da haykırdık. Bakın dedik, verdiğiniz söz tutulmadı. Biz hala sözü tutmanızı bekliyoruz. 2 hafta sonrasında. Ali Öztunç'un gelişinden 2 hafta sonrasında.
Hı hı.
Sonra kendisi bir heyet istediğini söyledi. Biz de bir heyet olarak gittik kendisiyle görüşmeye belediye binasında, başkanın <clears throat> makamında kendisiyle görüştük. O da dedi ki bize, bakın dedi, tamam ben anlıyorum sizi, işin hassasiyetini, hayatiliğini de anlıyorum. Fakat biz bunu iptal edip onlar gidip bir diğer taraftan aldıktan sonra bir anlamı yok bizim açımızdan. Siz de başa dönmüş olacaksınız. Dolayısıyla biz geri dönüşsüz iptalini için uğraşıyoruz. Siz merak etmeyin, 2 hafta içinde bu haber çıkacaktır dedi. O 2 haftayı da bekledik. Yine haber çıkmadı. Biz siyasi nezaketimizi sonuna kadar muhafaza ettik. Hala da muhafaza ediyoruz. Fakat artık 41 gün oldu. Biz dalga geçilmiş gibi hissediyoruz.
Bu arada bölgede herhangi bir inşa durumu söz konusu mu?
CHP en üst bütün hızıyla devam ediyor inşaat orada.
Ediyor değil mi inşaat?
Hiçbir şey yokmuş gibi davranmaya, hatta normalde olduğundan çok daha hızlı biçimde devam ediyor şu anda inşaat. Biz dediğim gibi siyasi nezaketi her zaman koruduk, korumaya da devam edeceğiz. Fakat artık bizim bir diyalog şeyimiz yoktur. Artık sadece ve sadece görüşeceksek bu ruhsatın iptal olduğunu öğrenmek için görüşeceğiz belediye ile. 2 gün önce de belediye meclisi toplantısına gitmek istedik. Orada kendimizi göstermek istedik. Oraya iyi niyetlerle gittik. Elimizde pankart, üstümüzde yeleklerimiz, ses sistemimiz yoktu yanımızda. Bu da iyi niyetle gittiğimizin bir göstergesiydi. Sadece oturup dinlemeye gittik. Hatta belki dedik müjde alırız Sayın Gümüş'ten. Çünkü pazartesi günü şunu duyduk ki pazartesi günü Sayın Kılıçdaroğlu Bahattin Gümüş'ü aramış ve amasız fakatsız iptal etmesini söylemiş ruhsatı. Bunu net olarak biliyoruz bu durumu.
Hı hı.
Fakat biz toplantıya gittiğimizde halkın biliyorsunuz belediye meclis toplantılarına katılma hakkı vardır. İzleme hakkı vardır. Biz orada zabıtaların görevleri olmamasına rağmen, bir suç teşkil etmesine rağmen zabıtaların bize müdahale etmeye çalıştı. Menteşe Belediyesi böyle bir talimat vermiş. Zabıtalar ve özel güvenlik görevlisi arkadaşlarımız bize müdahale etmeye çalıştı. Tabii ki girdik, yine de indik. Bir baktık ki toplantı salonuna gittiğimizde 5 dakika içinde bütün gündemleri bitirip hemen kaçmışlar bizden. Yani bu kadar saçma bir şey olabilir mi? Yani halkın belediyesiyim diyorsun sen, beraber yöneteceğiz dedin. Halka kapılarını kapatabilir misin sen? Diyelim ki kapattın, ne zamana kadar kapatacaksın? Bu toplantıyı 5 dakika içinde bitirdin, bir sonrakini de mi aynı yapacaksın? Hadi diyelim toplantıları böyle savuşturdun, dışarı mı çıkmayacaksın? Esnaf mı gezmeyeceksin? Seçim geliyor, ne zamana kadar kaçabilirsin? Bizim yılmamızı mı bekliyorlar? Yani biz yılmayacağız çünkü oradaki köylüler yaşam mücadelesinde. Var olmak için mücadele veriyorlar. Var olmak için mücadele veren bir insanın iyi tamam artık ben sıkıldım, ben bu mücadeleyi vermeyeyim demesi mümkün müdür? Böyle bir beklentiniz varsa çok saçma bir konumdasınız.
Benim buradan isteğim şudur. Artık amasız fakatsız verilen sözü bir an önce tutmalıdır belediye. Bakın öfke, yani halk orada öfkeli çünkü yaşam mücadelesi veriyor dediğim gibi ve bu öfke farklı yönlere yöneliyor. Yani burada sanki artık belediyeyi aşıp CHP'nin kurumsal kimliğine doğru gidiyor. CHP, yani yarın Akbelen'e nasıl gideceksiniz? Buradaki çimento fabrikasını yaptırırsanız yarın Akbelen'e, öbür gün Tuzla'ya, işte öbür gün mesela Karadeniz'de bir HES şeyine, HES protestosuna nasıl gideceksiniz? Hiç mi utanmayacaksınız? Yani sizin tüzüğünüzde var bu ekolojiyi koruma, kollama. Sizin en büyük fark yarattığınız noktalardan birisi belki bu.
Bu arada şunu da belirtelim isterseniz. Menteşe Belediyesi önünde yapılan basın açıklamasında sadece Menteşe Belediyesi, tabii ki ana vurgu Menteşe Belediyesi'nin bu ruhsatı iptal etmesiydi ama aynı zamanda Marmaris Belediyesi'nin Sinpaş'a verdiği ruhsat, Milas Belediyesi'nin Tuzla Bargilya'sında yakınlarına vermiş olduğu tatil köyü için verdiği ruhsat. Hani bunlar da protesto edildi aynı zamanda.
Hı hı. Kesinlikle zaten biz artık bir eylem birliğine vardık. Milas'ta, Marmaris'te, Deştin'de, Akbelen'de artık Muğla için tek bir yerdir. Biz Muğla'yı toptan olarak savunmaya karar verdik ve bir eylem birliğine vardık. Bize yaptığınız hata yarın öbür gün orada da karşılığını bulacak. Oraya yaptığınız herhangi bir hata burada bizde de karşılığını bulacak. Bunu da böyle bilsinler istiyoruz. Akbelen direnişiyle de, Tuzla direnişiyle de, Milas'la da hepsiyle beraber biz bir Marmaris'le de hepsiyle bir eylem birliği ilan ettik.
Eylem birliği derken bundan sonra buradaki bütün şeyler, mücadeleler birlikte olarak hareket edilecek değil mi?
Birlikte olarak hareket edecek ve birimize yapılmış yanlış, birimize yapılmış bir hata bütün hepimize yapılmış sayılacak. O yüzden yani ben burada işte buna bir şey demiyorum ama Akbelen'e gideyim, orada biraz boy göstereyim şekli artık mümkün olmayacak.
Haluk Bey, son sözlerinizi rica ederim sizden. Bugünkü basın açıklamasına biraz değinmenizi rica edeceğim. Basın açıklamasındaki tabii ki ana amaç ruhsatın iptal edilmesi yönündeydi ama orada bölgede işte gelen köylülerin izlenimlerini nasıl görüyorsunuz?
Yani bakın açıkçası biz şu anda böyle önden gidenler olarak kitlenin arkasına düşmüş durumdayız. Çünkü kitle gerçekten çok daha böyle radikal eylemler istiyor. Çok daha böyle sarsıcı eylemler istiyor. Artık daha şey yapmak istiyor. Daha sesinin gür çıkmasını istiyor. Şimdi bizim burada birkaç tane çekincemiz vardı. Yani sonuç itibariyle Menteşe Belediyesi bu uygulamalarını çok görmediğimiz bir belediye olarak biliyorduk biz. En azından bu bir hatadır şeklinde yaklaşıyorduk duruma.
Fakat bugünden sonra, daha doğrusu geçen gün meclis toplantısına alınmadıktan sonra anladık ki bu bir hata değil, bu bir yanlış. Ve ısrarla bu yanlışın üstüne gidiliyor, ısrarla bu yanlış yapılmaya çalışılıyor. Dolayısıyla köylüler zaten çok tepkili. Sakın diyorlar oy isterken buraya gelmesin. Sakın buraya gelip de bizden oy istemesin diye bu şekilde bir tepki veriyorlar. Sandıkta da bunu göstereceklerine eminim. Ayrıca bu böyle devam ederse biz Ağustos'ta bir ekoloji mitingi planlıyoruz. Bu mitingde de CHP de kendi payına düşeni alacak. Bu konu sadece yerelde tepki bulacak bir konu değil. Sizin en büyük farklılık yarattığınız noktalardan biri ekoloji meselesi iktidara karşı. Dolayısıyla siz bunu kaybetmiş olacaksınız. Siz hiçbir yere gidemeyeceksiniz. Hiçbir yere utanmadan bulunamayacaksınız. Bunu halletmezseniz Türkiye'deki ekoloji meselelerinin hiçbirinde bulunamayacaksınız. En büyük silahlarınızdan birini kaybedeceksiniz.
Anladım Haluk Bey. Çok teşekkürler değerlendirmeleriniz için. Biz de zaten süreci başından beri takip ediyoruz. Umarız en kısa zamanda bütün ruhsatlar iptal edilir. Ekolojik yıkımların en azından önüne geçilmesi hususunda CHP'li belediyelerin daha örnek olmasını görürüz hep birlikte.
Ben teşekkür ediyorum. Özellikle K2 TV'nin tutumu için gerçekten başından beri ilk röportaj yaptığım herhalde şey sizdiniz.
Evet. En başta.
Başından beri takip ediyorsunuz. Bizim böyle büyümemizi falan beklemeden ilk duyduğunuz andan itibaren takip ediyordunuz. Bugün bu mesele ülke çapındadır. Artık Muğla'yı aşmıştır. Ve Menteşe Belediyesi'nden de aldığı talimatı yerine getirmesini ve bunun ülke çapında olduğunu fark edip ona göre davranmasını bekliyoruz.
Kesinlikle.
Yoksa ensesindeyiz, yoksa ne esnaf gezebilirsiniz, ne adımınızı belediyeden dışarıya atabilirsiniz. Bunu burada net olarak deklare ediyorum. Çok teşekkür ediyorum Barış Bey.
Biz teşekkür ediyoruz tekrardan. Hoşça kalın.